Arkadaşlar selamünaleyküm. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Karabaş Tecvidi 16. ders ile sizlerleyim. Bu dersimizde İdğam Mütekaribeyni öğreneceğiz inşallah. İdğam mütekaribeyn mahreçlerinde veya sıfatlarında birbirine yakınlık olan harflerin idgamıdır. Detaylar dersimizin içeriğinde mevcuttur. Şimdi dersimizin okunuşuna geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Babü idğam mütekaribeyn. İdğam mütekaribeyn konusu. Kaçan mahrecinde veya sıfatında yakınlığı olan harfler birbirine uğrasa idğam mütekaribeyn olur. Mahrecinde veya sıfatında birbirine yakınlığı olan harfler birbirine uğrasa idğam mütekaribeyn olur. Emma bunun harfleri iki mahreçtir. Yani bu idğam mütekaribeynin harfleri iki mahreçtir. Biri lam ra mahrecidir. Birincisi lam ve ra mahrecidir. Misali Kur Rabbi ber rafa'ahullah gibi. Kul Rabbi derken burada lam harfi cezimli bir şekilde gelmiştir. Lamdan sonra ise ra harfi harekeli olarak gelmiştir. Bu iki harfin mahrecinde birbirine yakınlık vardır. Dolayısıyla burada idğam mütekaribeyn dediğimiz tecvid kaidesi oluşmuştur. Birinci harfi ikinci harfe idgam ederek Kur Rabbi şeklinde okuruz. Bel rafa'ahullah derken burada lam harfi cezimli bir şekilde gelmiş ve hemen kendisinden sonra ra harfi gelmiştir. Bu iki harfin mahrecinde birbirine yakınlık vardır. Dolayısıyla burada idğam mütekaribeyn dediğimiz tecvid kaidesi oluşur ve birinci harfi ikinci harfe idgam ederek ber rafa'ahullah şeklinde okuruz. Ve biri kaf, kaf mahrecidir. İdğam mütekaribeyn harflerinin iki mahreç olduğunu söylemiştik. Birincisi lam ve ra mahreci, ikincisi ise kaf ve kaf mahrecidir. Misali elem nehlukkum gibi. Elem nehlukkum derken burada kaf harfi cezimli bir şekilde gelmiştir ve hemen kendisinden sonra kaf harfi gelmiştir. Bu iki harfin mahrecinde birbirine yakınlık vardır. Dolayısıyla burada idğam mütekaribeyn dediğimiz tecvid kaidesi oluşmuştur. Kaf harfini kaf harfine idgam ederek elem nehlukkum şeklinde okuruz. Tarifi ma teqarabe mahrecen ev sıfeten. Tekrar edelim. Ma teqarabe mahrecen ev sıfeten. Bir kez daha tekrar edelim. Ma teqarabe mahrecen ev sıfeten.
Yani mahrecinde veya sıfatlarında birbirine yakınlık olan harflerin idgamıdır. Şimdi dersimizi bir kez daha tekrar edelim. İdğam mütekaribeyn mahrecinde veya sıfatlarında birbirine yakınlık olan harflerin idgamıdır. İdğam mütekaribeynin harfleri iki mahreçtir. Birincisi lam ve ra mahreci, ikincisi ise kaf ve kaf mahrecidir. Tarifi ise şu şekildedir. Ma teqarabe mahrecen ev sıfeten, yani mahrecinde ve sıfatında birbirine yakınlık olan harflerin idgamıdır. Evet arkadaşlar, an itibariyle Karabaş Tecvidi 16. dersimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Derslerin devamını takip edebilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.